Ne oluyor lan? Ne oluyor? Nereden çıktınız siz?
Kaldırın şunu bagaja.
Tanımadın mı? Yüzüme bak, yüzüme.
Aa, be, baktım ne olacak?
Gelin gelin gelin. Tamam, sizinle işimiz yok, çıkın.
Reşo! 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 Ölme Reşo! Ah! Reşo! Reşo ölme Reşo! Aradan on altı yıl geçti tabii. Kucağımda bebeğimle kocamı vurduğun günü sen hatırlamazsın. Ama ben hiç unutmadım.
Sen çok değişmişsin ya. Kocanın ölümü iyi geldi sana demek ya. Ha, bayağı güzelleşmişsin. Dilansın değil mi sen?
Bu kadar dinlenmek yeter beyler. Hadi iş başına.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Gel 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 gel.
Ne var?
Demek ki on altı yıldır erkek eli değmemiş sana. Onun için böylesin.
Buyurun beyler, devam edin.
Asalım gitsin abacım, kurtulalım.
Yok, ölüm onun kurtuluşu. Yavaş yavaş ölecek o. Parça parça. Al şunu. Kaldır.
Şimdi bu hücrenin Dilan'la çalıştığını biliyoruz. Mesut'u Dilan'ın emriyle kaldırdınız. Onu da biliyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Mesut yaşıyor mu?
Evet. Yani ben bıraktığımda yaşıyordu.
Konuş!
Ümraniye'de. Mobilyacılar Çarşısı.
Yukarısı boş.
Burası da boş.
Şimdi yoklar ama buradaydılar. Eminim burada bir şeyler olmuş.
Bu ne ya?
Abi kan var burada. Abi Mesut burada mıymış?
Abla dur, abla elini sürme.
Bu onun kanı mı şimdi?
Bilmiyorum.
Ah be kardeşim.
Merkez kırk beş kırk. Ne durumdasınız? Rapor verin. Tamam.
Mesut abi yok. Buradaymış ama yok.
Hala baygın mı bu?
Ayıltalım mı?
Böyle kalsın. Hareket vakti. Yer değiştireceğiz.
Neden yer değiştiriyoruz?
Polisin burayı bulması uzun sürmez. O angutlar nasıl olsa yakalanacak.
Konuşturmak için dövmüşler abi.
Geliyorlar abi.
Hop hop hop. Siz
gel, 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 sen buraya gel, Yavaş, yavaş.
geç şöyle geç. Geç şöyle.
Gel, gel, geç şöyle.
Ne oluyor ya?
Neyin peşindesin lan sen sabahtan beri?
Reşadiye hurdalığı.
Ne?
Size verdiğim sözü tutmak için kapı kapı geziyorum. Ancak öğrenebildim. Mesut komiserinizin götürüldüğü son adres. Reşadiye hurdalığı.
Al orada polis! Burada! Burada! Abi!
Mesut!
Kesmemiz lazım, bir şey getirin.
Mesut!
Ah, çekil, çekil!
Abi, abi ne yapacağız?
Ah. Abi, abi. Çekil. Ah. Çekil.
Allah kahretsin. Açılmıyor.
Mesut dayan.
Hadi Hakan.
Baba.
Mesut!
Baba! Baba! Baba!
Dur oğlum dur. Dur çekil çıkaralım.
Baba buradayım. Ambulans çağırın.
Bilinen yere acil ambulans istiyorum.
Baba.
Bilinen yere acil ambulans istiyorum.
Baba. Baba buradayım.
Hakan tut, Çek.
Yardım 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 edin.
Yavaş.
Baba.
Yavaş yavaş.
Baba.
Biraz daha çek.
Abi. Yavaş. Yavaş zorlamayın. Yavaş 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 yavaş. Bırakın hadi.
Baba.
Yaşıyor Allah'a şükür. Yaşıyor.
Yavaş.
Mesut.
Ambulans çağırın hadi.
Ambulans geliyor, dayan.
Adamın her yeri kırılmış.
Ha gayret.
Acil ambulans, acil.
Kelepçe anahtarı verin.
İyi, bunu da atlattık usta.
Çok şükür, çok şükür kardeşim.
Aklımız gitti ya.
Dur bakalım, daha evleneceğiz. Nereye, nereye gidiyorsun sen?
Evet, tamam çağır başhekimi hemen kıysın nikahı ya. Şu haldeyim daha hala evleneceğiz.
Kadar çabuk değil.